Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok özel bir video olacak. Sizlerden bir ricam var. Lütfen sonuna kadar izleyin ve bu videoyu mutlaka ama mutlaka paylaşın. Hepinizin duyduğu gibi Nisan'ın 3'ünde Tayvan'da çok büyük bir deprem meydana geldi. 7.4 şiddetinde Hualien şehrinde olan bu deprem bütün herkesin hayatını etkiledi arkadaşlar. Ve depremden sonra dünyanın çeşitli ülkeleri Tayvan'a yardım etmek istedi. Fakat Tayvan şöyle dedi: bize yardım etmenize gerek yok. Sadece bir tek ülke yardım edebilir. O da Türkiye arkadaşlar. Bunun da çok önemli bir sebebi var. İnsansız hava araçlarında olan tecrübemiz, teknolojimiz ve işte o teknolojiyi buraya getiren ekibimiz yanımızda. Onlar benim röportaj teklifimi kabul ettiler. İnanılmaz mutluyum ve acayip de heyecanlıyım, gururluyum. Çünkü Cumhurbaşkanı onlardan övgüyle bahsetti. Tayvan'ın İçişleri Bakanı onlardan övgüyle bahsetti. Şu anda Tayvanların gözünde sizler birer kahramansınız. O yüzden ben onların hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve izledikten sonra paylaşın ki böyle güzel hikayeler, böyle güzel çalışmalar bilinsin. Tekrardan sizlere hoş geldiniz demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi söz sizde Serhat Bey. Bir kendinizi tanıtabilir misiniz acaba?
Merhaba. こんにちは。
Привет.
Ciao.
Ben Serhat Gümüş, burada görev yapan saha ekibinin operasyon direktörü olarak birlikte çalışmaktan çok gurur duyduğum arkadaşlarım var. Hüseyin Bey bizim komünikasyon ve elektronik teknolojilerde uzmanlaşmış baş mühendisimiz. Erdi Bey ekibin özellikle benim faaliyetlerimde koordinasyonu ikinci derecede sağlayan lojistikten sorumlu arkadaşımız. Erhan Bey pilotumuz, dronelar için baş pilotumuz ekip içerisinde ve Nazım Bey de uluslararası yine uçuş ve haritacılık deneyimi olan harita uzmanımız. Onlarla birlikte bu görevi layığıyla yerine getirmeye çalıştık şu ana kadar.
Tayvan'da deprem olduğu zaman hepimiz tabii çok korktuk. Ve ben sizi bir anda gazeteye bakınca her yerde görmeye başladım. Yani Tayvan gazetelerinde arkadaşlar siz yazıldınız ve İçişleri Bakanı övgüyle bahsetti. Dedi ki bizim kendi İHA teknolojimiz yeterli olmayacak, tecrübemiz yeterli olmayacak. O yüzden sizden yardım istediğini söyledi. Yani Türkiye'de yardım istedi. Çok merak ettim. O süreç nasıl gelişti? Yani siz haberi nasıl aldınız? Nasıl hazırlandınız?
Şimdi tabii o sürecin gelişmesinde bu işin bizim uçağa binene kadar olan aşamasında bizim bu ekipten ziyade aslında bu ekibin liderliğini yapan Sayın Kamil Demirkapı ve Sayın Murat Bey var. Onlar bu organizasyonu mümkün kıldılar. Çünkü kendilerinin uzun yıllardır hem bölgeyle hem Tayvan'la hem üst düzeyde hem ticari anlamda ciddi ilişkileri var. Biz aslında bu organizasyonun üst düzey planlaması yapıldıktan sonra ekibe dahil olduk. Yani bu ekip öyle oluşturuldu. Uçağa binene kadar olan kısım bizim için de çok hızlıydı. Büyük ihtimalle herhalde benzer olaylardaki en hızlı hazırlık ve intikal sürecini gerçekleştirdik. Konunun aciliyeti ve tek ekip oluyor olmamızdan dolayı.
Tabii başka yok sizden başka.
Dolayısıyla bir an önce intikal etmek için çok hızlı tamamladık hazırlıkları. Getirebildiğimiz her şeyi bir an önce toparlayıp yüklemeye çalıştık. O arada tabii diplomatik anlamda da çok ciddi destek gördük Tayvan hükümetinden ve işlerinden. O sayede de buraya kadar çok hızlı bir şekilde geldik. Dolayısıyla biz buraya gelene kadar çok kimsenin haberi olacak fırsat da olmadı.
Kimsenin haberi olmadı. Ben arkadaşlar sabahleyin yani gazeteleri bir açtım. Bir anda Türk ekibi geldi ve siz gelir gelmez hemen Hualien'e gittiniz sanırım.
Evet. Biz doğrudan bölgeye gittik ve hani otele girer girmez de yerel kurtarma ekipleriyle koordinasyon çalışmaları için planlama toplantılarına başladık. İşte şu ana kadar da diyebilirim, dün geceye kadar da böyle bir yoğunluk, sürekli bir sağdan sola geçiş, sürekli yeni yerlerde yeni temaslar şeklinde yoğun bir program devam etti. Ama biz değdiğini düşünüyoruz bütün arkadaşlarımla beraber.
Siz Hualien'de çalışma yaptınız.
Evet.
Bizler Hualien'i eski halini biliyoruz. Yani ben zaten arkadaşlar fotoğrafları falan da koyacağım. Yani eski haliyle şu anda yaşananların fotoğraflarını koyacağım. Çünkü Serhat Bey benimle bazı fotoğraflar paylaştı. Siz ilk geldiğiniz zaman bölgeyi nasıl buldunuz? Yani beklediğinizden daha mı hasar görmüştü?
Şimdi bölge zaten bir park alanı biliyorsunuz.
Evet, Ulusal Park.
Bizim özellikle orada bizim odaklandığımız konu, yerel ekiplerin de biz gelmeden önce de odaklandığı konu, oradaki insanların aranıp bulunması, canlıysa canlı olarak kurtarılması, eğer hayatını kaybetmişse de onların bedenlerine ulaşılması yönünde bir çaba vardı. Bunun için de arazinin çok geniş olması, yürüyerek arama yapmayı tehlikeli hale getiriyor. Çünkü bir yandan biz gittiğimizde o tepelerden kayalar düşmeye devam ediyordu.
Artçılar devam ediyor değil mi?
Artçılar da devam ediyordu. Herhangi bir sarsıntıyı bizim hissetmediğimiz durumda bile toprak kaymaları devam ediyordu. Oldukça riskli bir bölge. Yani arama kurtarma çalışmalarında orada sahada yürüyerek bu faaliyetlerin sürdürülmesi aslında arama kurtarma ekiplerinin de hayatını riske eden bir durum. Bu nedenle de aslında dronları olabildiğince bu konuda kullanma yönünde bir eğilim vardı. Yerel ekiplerin zaten arama kurtarma ekipleri, itfaiye ekipleri oldukça iyi eğitimli. Çok ciddi altyapıları var, çok ciddi hazırlıkları var. O konuda çok profesyoneller. Yani onları da gözlemleme şansı bulduk. Biz de elimizden geldiğince hem mevcut onların elindeki ekipmanlarla hem bizim ekipmanlarımızla hem daha çok bilgimizle ve tecrübelerimizle onlara destek olmaya çalıştık.
Sizin ekibiniz Tayvan'a geldiği zaman Tayvan İçişleri Bakanı şöyle bir açıklama yaptı Tayvan medyasına. Dedi ki Türklerin drone teknolojisi, yani insansız hava aracı teknolojisi çok gelişmiş ve dedi çok zengin tecrübe sahipler. Şimdi bizler pek anlamıyoruz bunu. O yüzden sizlere sormak istedim. Bizi farklı kılan, bizi güçlü yapan özelliklerimiz nelerdir?
Hemen bahsedeyim. Ben kendi mesleki hayatımda 1993 yılından beri bir şekilde insansız hava araçlarının, insansız hava aracı teknolojilerinin içindeyim. Türkiye'de özellikle ilk başlarda TAI ile başlayan, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ile başlayan XUAV projesi diye herkesin bildiği bir projeden sonra Türkiye insansız hava aracı teknolojilerinde inanılmaz yol aldı. Orada özellikle bizim tabii güvenlik tehditlerine yönelik çalışmalar, Türkiye'nin kendi kendine yetme motivasyonu savunma sanayinde ve sivil endüstride ve bir de Türk milletinin genel olarak havacılığa olan ekstra düşkünlüğü bunda önemli rol aldı. Türkiye çok uzun zamanda kat edilebilecek mesafeleri ülke genelinde çok kısa sürelerde kat etti. Şu anda Türkiye dünyanın en önde gelen insansız hava aracı teknolojilerini, platformlarını kendi kendine üretebilen, tasarlayabilen, hatta bizi burada bir araya getiren Flybvlos firmasında olduğu gibi uluslararası ihracatını yapabilen bir ülke. Bu anlamda evrensel deneyimlere karşılık çok özgün deneyimlerimiz de var. Bizim ülke olarak insansız hava araçları hem doğal afetlerde hem dediğim gibi güvenlik olaylarıyla ilgili ciddi tecrübe etmişliğimiz var. Bu nedenle de bizim gerek operatör düzeyinde, gerek tasarımcı, gerek üretimci düzeyinde çok fazla firma, çok fazla yetişmiş insan gücü var. Türkiye bu anlamda hani biz de gururla söylüyoruz, dünyada bu konudaki en ileri ülkelerden bir tanesi. Bunu da dost müttefik ülkelerle böyle zor günlerde paylaşmaktan da gurur duyuyoruz.
Biz de inanılmaz gurur duyduk çünkü Tayvan'ın Cumhurbaşkanı da sizin hakkınızda çok güzel sözler söyledi. Peki Tayvan'a geldikten sonra bu kadar ilgi göreceğinizi, yani bu kadar destekleneceğinizi bekliyor muydunuz?
Şimdi açıkçası beklemiyorduk. Ara sıra arkadaşlarımızla da konuşuyoruz bunu. Biz daha önceden de hani yaptığımız görevler itibariyle böyle çok kamuoyu önünde görünmeye de alışık değiliz. Ama bu çok insani boyutu olan, Türkiye'deki Türk milletinin burayla dayanışmasını gösteren bir faaliyet olduğu, biz de onu temsil eden insanlar olduğumuz için de Türk milleti adına o iltifatları, övgüleri kabul ettik. O anlamda da bir şikayetimiz yok gördüğünüz gibi.
Tayvanlılar, daha ben otele geldim arkadaşlar. Onların bu otelde olduğunu bilmiyordum dedi. Müdür çıktı. Dedi keşke dedi önceden. Çünkü her şey çok hızlı gelişmiş. Evet. Çok hızlı gelişmiş. Peki siz Tayvan'a geldiniz. Tayvan'daki ekipler de size yardımcı oldu. Aranızdaki bir dostluğu anlatabilir misiniz? Yani neler yaşadınız? Veya böyle çok ilginç, farklı bir hikaye oldu mu?
Bunu önce doğru ifade edelim. Biz Tayvanlı ekiplere yardımcı olduk. Çünkü dediğim gibi onlar çok iyi ekipler her şeyden önce. Yani Arama kurtarma çalışmalarında çok ciddi uzmanlıkları var. Halihazırda kullandıkları kendi teknolojileri, ürünleri de var.
Teknolojileri var.
Çok disiplinli bir ekip. O anlamda da hani bunu da altını çizelim. Biz küçük bir ekip olarak onlara destek olduk. Yaşadığımız çok şey var ama o kadar hızlı aktı ki, evet, o kadar hızlı aktı ki ama hani şunu söyleyebilirim.
<laughs> Saniyeler içerisinde olmuş gibi.
İndiğimiz andan itibaren müthiş bir organizasyon, müthiş bir hazırlık seviyesi. Hem bizim destek olacağımız faaliyetlere yönlendirme, hem kendi sürdürdükleri faaliyetleri sürdürme anlamında dakikalık hassas planlarla ilerledik. Dolayısıyla biz hani bir kere onlara hepsine burada sizin aracılığınızla tekrar teşekkür etmiş olalım. Şu ana kadar da bizi bütün bu zor koşullara rağmen müthiş ağırladılar. Biz de dediğim gibi onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Bundan sonraki katkılarımızın da çok daha fazla olacağını düşünüyoruz. Çünkü burada çok ciddi bir gözlem yapma, durumu, ihtiyaçları, coğrafyayı analiz etme imkanımız oldu. Asıl bundan sonraki kısımlarda çok daha ileri işbirlikleri yapabileceğimizi, Türkiye'deki bu teknoloji ve operasyon kabiliyetini buradaki uygulamalara entegre edebileceğimizi düşünüyoruz. Ama yine altını çiziyorum, asıl burada kahramanlık yapanlar o ilk andan itibaren müdahale eden Tayvan ekipleridir. Bütün Tayvanlılar da onlarla gurur duyabilirler.
Bir de Tayvan'da şöyle söylüyorlar. Zaten sizin söylediklerinizi ben Tayvanlı dostlara ileteceğim. Onlar da mutlu olacaklardır. Ve Tayvan şu anda yani dünyada birçok basın medya kuruluşu tarafından şöyle konuşuluyor Tayvan hakkında. 7.4 şiddetinde bir deprem olmasına rağmen Hualien'de yıkım o kadar büyük olmamış.
Evet.
Yani biraz da sizin sonuçta belki şehir içerisine girmediniz ama depremi nasıl gördünüz? Yani Tayvan hazırlıklı mıydı acaba buna?
Evet.
Ya da deprem biraz daha diyorlar mesela derinde oldu, 35 kilometre derinde olmuş ya da onun mu etkisiyle fazla yıkım olmadı? Özellikle şehir içerisinde.
Şimdi biz hani deprem spesifik bir uzmanlığı olan bir ekip değiliz ama benim depremle ilgili uzmanlığı olan insanlardan duyduğum, anladığım kadarıyla karakteristik olarak buradaki depremle Türkiye'deki deprem şiddet olarak birbirine çok yakın ama karakteristik olarak farklı. Yani Türkiye'deki çok daha geniş bir alanda çok daha yıkıcı etkisi olan bir depremdi. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz ciddi fay hatlarının üzerinde. Şimdi o konuda şey değil ama şunun da altını çizelim. Şehir yapılaşmasında, fiziksel altyapıda buradaki istişarelerimizden de anladığımız ve gözlemlediğimiz odur ki 25 yıl önce yaşanan büyük depremden çok ciddi dersler çıkartılmış. Buna yönelik prosedürler, kanunlar çok sıkı sıkıya takip edilmiş ve bugün gelinen noktada bu kadar az can kaybının, bu kadar az maddi hasarın olmasının en önemli nedeni de bu disiplin.
İmkanları doğru yönlendirmişler ve genel olarak ben hazırlık seviyesini çok üst düzeyde gördüm. Yani burada kaotik bir şey görmedik. Her şey kontrol altındaydı.
Panik falan da olmamıştı zaten ilk başlarda.
Panik de yoktu. Evet, erken ikaz sistemleri devreye girmiş. Bunun haricinde fiziksel altyapı buna dayanıklı hale getirilmiş. Ben hazırlık seviyelerini çok başarılı buldum. Bu da tabii ki en önemlisi. Çünkü olabildiğince bunu önleyici olarak çözmek esas. Sonradan yapılan kurtarma faaliyetleri elbette çok kritik, çok değerli, çok göz önüne geliyor ama bence yine söylüyorum, asıl kahramanlar o altyapıyı, o disiplini koyarak, yılmadan, bir daha olur mu, nasıl olsa olmaz demeden buna disiplinli bir şekilde sarılıp bunu uygulayanlardır.
Hazırlayanlar.
Asıl hayat kurtaranların da onlar olduğunu düşünüyorum.
O zaman isterseniz son olarak şöyle yapalım. Şimdi buraya geldiniz. Sizler de çok, yani canınızı ortaya koydunuz. Sonuçta çok tehlikeli bir bölgede çalıştınız.
Estağfurullah.
Son olarak Tayvanlı dostlara birer cümleyle neler söylemek istersiniz? Bütün ekip dostlara istediklerini söyleyebilirler. Çünkü Tayvanlılar bu cümleleri duymak isteyeceklerdir.
Elbette biz, ben en azından kendi adıma, ekipte daha önce Tayvan'la tanışanlar var. Ben Tayvan halkıyla tanıştığıma bir kere çok memnunum. İnanılmaz sıcak bir toplum, inanılmaz saygılı bir toplum, inanılmaz düzenli bir toplum. Bize gösterdikleri ilgiden de öte, Türkiye'ye daha önce dostluk gösterdikleri için ben hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bu dostluğun da bu vesilelerle artarak devam etmesini istiyorum. İnşallah biz Tayvan'la bu tip felaket haberleri dışında daha güzel gündemlerle, daha barışa yönelik teknoloji çözümlerini ortak geliştirmek suretiyle iyi ilişkilerimize devam ederiz diye umuyorum. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Serhat'ın da belirttiği şekilde Tayvan'daki itfaiye organizasyonunu takdir etmeden söze başlamak kesinlikle mümkün değil. Onlar gerçekten Tayvan halkının gerçek kahramanları. Hepsini gördük. Hiç yorulmadan, dinlenmeden, ara vermeden hayatlarını riske ederekten her türlü gayretle çalışıyorlardı. Onun yanında bir de hani benim ilk defa Tayvan ziyaretim oldu bu. Bu maalesef ki hani kötü bir nedenle geldik. Ancak coğrafi olarak bu kadar uzak ama kalben bu kadar yakın bir milletle tanışmak ayrı bir keyif verdi, ayrı bir güzellikti. Hepsine sonsuz şükranlarımızı sunuyorum.
8000 kilometre ötede <clears throat> gerçekten Tayvanlıların Türkiye'yi ne kadar sevdiğini anlamışsınızdır ki zaten duymuşsunuzdur da haberlerde.
Kesinlikle.
Çünkü Türkiye'de deprem olduğu zaman arkadaşlar, bunu her zaman söylüyorum, Tayvanlılar yardım etmek için birbirleriyle yarıştılar. Bana havaalanında cebime para koyup şu parayı da Türkiye'ye gönder diyen adam vardı.
Burada ben araya giriyorum. Akut'un da tabii ki buradaki faaliyetleri, onlara da buradan Selamlar.
Tabii 99 senesinde olan depremde geldiler.
Bugün bizim burada bu kadar
Aynen öyle. Herkes onlardan bahsediyor.
Evet.
pozitif karşılanmamızda Akut'un da müthiş bir etkisi var. Buradan onlara da çok selamlarımızı söylüyoruz. Bu seferlik onları da biz temsil ettik.
Tabii bu sefer de siz oldunuz ve sizden de ileriki yıllarda övgüyle bahsedecekler. O yüzden bu videoda bizim için çok önemli. Hani izleyen arkadaşlar da paylaşırlarsa sizin hikayeniz böyle dilden dile anlatılacak. Hani derler ya, efsane gibi olacak ve Tayvan için de böyle anlatılacak arkadaşlar. Bu gerçek, yani bunu sizi yani övmek için den ziyade gerçek hissettiklerimi söylüyorum. Sizler ne söylemek istersiniz Tayvan dostlarımıza?
Tayvan'da olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Depremde yaşanan yıkımın bu kadar düşük seviyede olmasından dolayı mutluyuz. Tayvan devletine ve milletine teşekkür ediyoruz misafirperverlikleri için.
Çok sağ olun, teşekkürler. Sizden de birkaç cümle alabilir miyiz?
Arkadaşlarımız zaten tüm ortak duygularımızı dile getirdi. Özellikle ülkenin misafirperverliğine çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sıcak karşıladılar, bağırladılar, bastılar. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Son olarak da sizden.
Ben sona kaldım. Diyecek hiçbir şeyim kalmadı benim. Ben çok teşekkür ediyorum bizi ağırladıkları için. İnşallah bir daha böyle bir felaket yaşanmaz. Ola ki yaşanırsa da biz zaten buradayız.
Herhangi bir felaket Türkiye'de yaşandığı zaman veya Tayvan'da yaşandığı zaman Tayvan Türkiye için hazır olacak. Türkiye'deki dostlar da sizin gibi profesyoneller de Tayvan için hazır olacak. Çok teşekkür ediyorum. Zamanınızı ayırdınız.
Biz teşekkür ediyoruz ağırladığınız için.
Ben inanılmaz mutlu oldum. Hatta ilk başta bu videonun çekimini yaparken arkadaşlar dilim böyle sürçtü. Çünkü ilk defa böyle bir içerik hazırladım. Lütfen bu içeriği paylaşın arkadaşlar. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Ve dileğim Türkiye'nin bu insansız hava araçları teknolojisi Tayvan olsun, başka ülkeler olsun daha fazla bilinsin. O da sizin tabii ki uzmanlığınız. Ben ama inanıyorum ileriki yıllarda çok güzel haberler duyacağız. İnşallah bir daha felaket haberler olmaz. Güzel teknoloji haberleri alırız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve lütfen, lütfen ama lütfen yorumlarınızı eksik bırakmayın arkadaşlar ve kanalıma abone olun.